Chat için. 4 senedir neden kupa alamadı EF, Aurora, Root? Abi bunun çok sebebi var öncelikle. Teşekkür ediyorum Süper Chat'in için.
Sesini biraz kısıyorum.
Ya bunun tek bir sebebi yok ama ilk başta bir tecrübe eksikliği vardı.
Neyse, sesini full kapatacağım.
Sonrasında buna sahne tecrübe eksikliği eklendi. O tecrübe gitti. Halledildi. Bu kez de sahneye çıktığında bir tecrübesizlik yaşanmaya başladı. İdeal kadronun bulunması çok uzun süre sürdü. Hatta işte ilk başta farklı oyuncuların hepsi denendi. Calyx'le beraber kadro belli bir seviyeye geldi. Sonra da üzerine Calyx Jota değişikliği daha da yukarı çıktı gibi oldu. Yani bunların hepsi çok zaman aldı. Doğal olarak da Tier 1'da
Really good.
ulaşıldıktan sonra da hemen kupa almak zaten garanti bir şey değil. Bu sene yaklaşıldı birkaç tane finalle beraber.
Ama
Yani tek bir sebebi yok ama hepsi bir paket halinde baktığında tecrübe eksikliğinden, uygun ve iyi bir kadronun bulunmasından, çalışma işte eksikliğinden takım halinde düşünelim bunu.
tekne şefe
Bunların hepsi de buraya getiriyor abi.
That OT.
Keşke böyle tek bir sebebi olsa da hani sana şey desem. Abi şuydu, ona müdahale edildi ve çözüldü gibi. Zaten öyle olsa bir yılda iki yılda yapılırdı ama hani EF'nin başını hatırla, kaç sene oldu? 5 sene olmadı mı chat?
No, I think it was an amazing semifinal, and it's going to be an
Kaç sene oldu lan EF açılalı?
final.
CS için konuşuyorum.
So, Paula, thank you very much for watching.
4 sene mi oldu?
Yeah, thank you so much for joining us, whether you were in here
4 sene oldu değil mi? Aynen. Yani ilk senesinde hadi bilemedin ikinci sene yapılırdı. Ama zaten Calyx'le beraber işte XANTARES'in, Woxic'in, Mayer'in olduğu kadro, Wicadia'nın olduğu kadro zaten aslında ilk böyle geçen sene bir araya çıkabildi.
Pleasure.
Yani Wicadia gelmeseydi bu seviyelere, bu seviyelere çıkabilecek bir oyuncu olmasaydı mesela Wicadia, büyük ihtimalle takım hala sürünüyordu. Çünkü şey vardı yani, tamam Woxic'imiz var, tamam XANTARES'imiz var, tamam Mayer var liderimiz falan ama öyle istikrarlı bir skorer, yeni nesil, canlı bir oyuncu lazım. Yok. Hep XANTARES'e kalıyor yükler. XANTARES bir yere gitsin 3 vursun. Woxic AP'li çıksın 3 vursun falana bakıyordu. Sonra işte Wicadia çıktı parıl parıl. O geldi. Hop. Ondan sonra bakıldı ki tamam Wicadia bunu yapabiliyorsa Jota da var. O da çok yetenekli duruyor. Onu da deneyelim bir aynı şekilde. Hop onun da gelmesiyle beraber bu sene başında patladı takım zaten.
sesini komple kapatayım.
Öyle olunca da üst üste başarılar, başarılar, başarılar. Şimdi kupa içinde işte sahnede soğukkanlı kalma, rakibi iyi analiz etme, bu tarz şeyler kaldı. Çünkü artık oyunda belli bir seviyeye gelindi. Artık dünyanın en iyi 3-5 takımından biri haline gelindi. İlk 8 takım zaten kesin. 3-5 takımdan da bir tanesi turnuva turnuva değişiyor yani. Süleyman abi teşekkür ediyorum. Süper.